Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu dersimizin konusu cümlenin türleri. Şimdi hızlıca dersimize başlayalım. Öncelikle cümle türlerini sizlere bir tablo halinde göstermek istiyorum. Cümle türlerini dörde ayırıyoruz. A. Yüklemin yerine göre cümleler, düz kurallı, devrik ve eksiltili cümle. Yüklemin türüne göre cümleler, isim cümlesi ve fiil cümlesi. Anlamına göre cümleler, olumlu, olumsuz, soru ve ünlem cümlesi. Yapısına göre cümleler ise arkadaşlar basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümle olacak. Bu arada birleşik cümle kendi içinde alt başlıklara ayrılacak. Girişik birleşik cümle, iç içe birleşik cümle ve şartlı birleşik cümle olmak üzere üç alt başlığımız da bulunmakta. Tablomuz bu şekilde. Şimdi dilerseniz sırasıyla cümle çeşitlerimize bakalım. Öncelikle arkadaşlar yüklemin türüne göre cümlelere bakıyoruz. İlkin eylem yani fiil cümlelerini inceleyeceğiz. Nedir fiil cümleleri? Yüklemi fiil olan cümlelerdir. Hemen yüklemlerimizi belirleyelim. Toplantıdan önce evraklara son bir kez göz attı. Göz attı yüklem ve cümlenin sonunda bulunuyor. Makmek mastar ekini alabilecek. Haberi alınca sevinçten şarkılar, türküler söyledi. Söyledi yüklem. Söylemek fiil, dolayısıyla fiil cümlesi. Yaşananlardan sonra yalnız kalmaktan korkuyor. Korkuyor yüklem, korkmak fiil. Dolayısıyla cümlemiz fiil cümlesi. Görüldüğü üzere arkadaşlar yüklemlerimiz göz atmak, söylemek ve korkmak. Bunlar fiil olduğu için cümlelerimiz de fiil cümlesi oldu. Devam edelim, gelelim isim cümlelerine. İsim cümlelerinde ise arkadaşlar yüklemlerimiz isim olacak. Yani yüklemdeki sözcük ya da sözcük grubuna makmek mastar ekini getiremeyeceğim. Hemen bakalım. Askerler tören alanında uygun adımdaydı. Uygun adımdaydı yüklem. Makmek mastar eki getirilemez. Yarına kadar çözmem gereken bir sürü kitap, soru var. Var yüklem, makmek mastar eki getirilemez. Çay misafirperverliğin, dostluğun sembolüdür. Burada arkadaşlar misafirperverliğin, dostluğun sembolü isim tamlamasıdır, bir sözcük grubudur ve yüklem. Bu yüklemede makmek mastar eki getiremiyorum. Dolayısıyla üç yüklemede mastar ekini getiremediğim için bunları ne kabul edeceğim? İsim cümlesi kabul edeceğim. Şimdi burada önemli bir notumuz var. İsim cümlelerinin olumsuzu değil ile yapılır. Arkadaşlar değil edatı isim cümlelerini olumsuz yapar. Ve asla yüklemi belirlerken değili tek başına almıyoruz. Yanındaki sözcük ya da sözcük grubuyla birlikte değerlendireceğiz. Hemen bakalım. Kardeşin senin kadar anlayışlı değil. Burada yüklemimiz anlayışlı değil. Aslında kardeşin senin kadar anlayışlıdır cümlesini ne yaptık? Değil ile olumsuz yaptık. Dolayısıyla bu yine bir isim cümlesidir ve onu yine isim cümlesi olarak kabul edeceğiz. Devam edelim. Şimdi gelelim yüklemin yerine yani söz dizimine göre cümlelere arkadaşlar. Burada yüklemin konumuna bakmamız gerekiyor cümle içinde. İlkin düz kurallı cümleye bakıyoruz. Kurallı cümle ne demek? Yüklemin sonda bulunduğu cümleler demek. Bakalım.
Yağışın akşama doğru etkisini artırması bekleniyor. Arkadaşlar bekleniyor yüklem ve cümlenin sonunda. İki tarafından dere geçen yoldan köye doğru yürüdüm. Yürüdüm yüklem ve cümlenin sonunda. Böyle sabahlarda daha gün doğmadan anası yayın ilk tereyağı topağını ona verirdi. Verirdi yüklem ve cümlenin sonunda. Görüldüğü üzere yüklemler sonda bulunduğunda ne diyeceğiz? Düz kurallı cümle diyeceğiz. Devam ediyoruz. Kuralsız yani devrik cümle arkadaşlar. Nedir devrik cümle? Bu cümlelerde yüklem bulunur fakat cümlenin sonunda değildir. Cümlenin içinde herhangi bir yerdedir. Bakalım. Uzaklık değildir uzaklaşmanın ölçüsü. Bakın değildir yalnız başına almıyoruz. Ne diyoruz? Uzaklık değildir burada yüklem ve cümlenin içinde bulunduğu için, sonda olmadığı için devrik. Adalar var zannederdim güneşli mavi dertsiz. Zannederdim yüklem cümlenin içinde devrik. Bütün hızımla koşardım dalgalara, koşardım arkadaşlar yüklem ve cümlenin içinde bulunduğu için devrik. Dolayısıyla yüklemler cümlenin sonunda değilse o cümleye cümlenin dizilişi açısından kuralsız devrik cümle diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Gelelim eksiltili cümleye. Eksiltili cümlelerde arkadaşlar yüklemler bulunmaz. Sonunda da genelde üç noktaya yer verilir. Hemen bakalım. Herkeste düşünceli bir hal, kasvetli soğuk bir hava. Bakın arkadaşlar cümle yarım bırakılmış gibi ve cümlenin sonunda bir yüklem yok. Deniz kıyısında güzel bir ev ve temiz hava. Cümle yine yarım bırakılmış gibi sonunda üç nokta var ve cümlenin sonunda yüklem yok. Yüklemi bulunmayan cümlelere ne diyeceğiz? Eksiltili cümle diyeceğiz. Yüklemin türüne ve yüklemin yerine göre cümlelerimiz bu şekildeydi. Şimdi anlamına göre cümlelere bakıyoruz arkadaşlar. Önemli bir başlığımız bu. Arkadaşlar öncelikle olumlu cümleyi değerlendireceğiz. Olumlu cümle demek bu cümlelerde mame, mazmez ya da sızsiz, yok, değil ifadelerine, eklerine yer verilmez ve cümlede bildirilen iş gerçekleşir. Hemen bakalım. Öğretmenin sorduğu bütün soruları bildim. Bildim yüklem. Yüklemi belirliyoruz. Ardından yüklemde olumsuzluk bildiren bir ifade olup olmadığına bakıyoruz. Yok. Ve bilmek işi de gerçekleşmiş, dolayısıyla olumlu cümle. Tören için bütün hazırlıklar yapıldı. Yapıldı yüklem. Olumsuzluk bildiren ifadelerden hiçbiri yok ve yapılma işi gerçekleşti. Olumlu cümle. Bu iş için yeterli sermayemiz var. Var yüklem arkadaşlar. Olumsuzluk bildiren bir ifade yazmıyor ve var olma işi gerçekleşmiş, dolayısıyla olumlu cümle. Bu şekilde buradaki olumsuzluk ifadelerinden hiçbiri yoksa ve yüklemlerde bildirilen iş gerçekleşiyorsa biz bunlara olumlu cümle diyeceğiz. Devam edelim.
Şimdi gelelim olumsuz cümleye arkadaşlar. Olumsuz cümlede mame, mazmez, sızsiz, yok, değil ifadeleri bulunur. Bunlardan en az bir tanesi bulunur. Ve yüklemde bildirilen iş gerçekleşmez. Hemen bakalım. Bu hafta sizinle sinemaya gelmeyeceğim, gelemeyeceğim. Bakın mame olumsuzluk eki var. Dolayısıyla gelme işi de gerçekleşmiyor, olumsuz. Son zamanlarda beni arayıp sorduğun yok. Yok ifadesi olumsuzluk bildiren bir ifadedir. Dolayısıyla olumsuz. İnsanlar arasında ayrım yapmanız hiç hoş değil. Hoş değil ifadesindeki değil cümleyi olumsuz yaptı. Hem biçim hem anlam bakımından. Eminim o da en az senin kadar suçsuz. Suçsuz ifadesi sızsız ekinden dolayı arkadaşlar olumsuz oldu. Görüldüğü üzere bu şekilde cümlenin yazımında bu ifadelerden biri varsa ve yüklemlerde bildirilen iş gerçekleşmiyorsa biz bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Olumsuz cümle diyeceğiz. Burada hemen bir parantez açmak istiyorum. Bazen yanılgıya düşebiliyoruz. Arkadaşlar işin, bildirilen işin iyi veya kötü olması, ahlaki veya etik olması bizi ilgilendirmiyor. Biz Türkçe dil bilgisi açısından işin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Yani çocuk hırsızlık yaptı. Bu dil bilgisi açısından olumlu bir cümle. Evet, hırsızlık kötü bir şeydir ama bu dil bilgisi açısından bizim değerlendirdiğimiz bir nokta değil. Yani olumlu veya olumsuz derken biz iyi veya kötü olma durumuna bakmıyoruz. İşin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Şimdi devam edelim. Alt başlıklarla devam ediyoruz. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümlelere bakacağız arkadaşlar. Bir cümlenin biçimce olumlu olabilmesi için cümlenin yazımında mame, mazmez, sızsiz ve yok değil ifadeleri bulunmaz. Hiçbiri bulunmaz. Dolayısıyla cümle biçimce olumlu olur. Ama cümlede belirtilen iş de gerçekleşmez. Böylece anlamca da olumsuz olur. Şimdi birlikte inceleyelim. Borcumu ne veririm ne inkar ederim. Arkadaşlar dikkat ederseniz cümlenin yazımında olumsuzluk bildiren hiçbir ifade yok. Dikkat edin. Borcumu ne veririm ne de inkar ederim. Olumsuzluk bildiren hiçbir ifade yok. Biçimce olumlu. Ama ne demek istiyor cümle? Hemen ona bakalım. Borcumu vermem, inkar etmem. Yani verme işi gerçekleşmiyor, inkar etme işi gerçekleşmiyor. Dolayısıyla ne oldu? Anlamca olumsuz oldu. Devam edelim. Diğer cümlemize bakalım. Sanki çok çalıştı da yoruldu beyefendi. Bakın, sanki çok çalıştı da yoruldu beyefendi cümlesinde yukarıda olumsuzluk bildiren ifadelerden hiçbiri yok. Bu ne yapar bu cümleyi? Biçimce olumlu yapar. Ama anlamına bakalım. Çalışmadı, yorulmadı. Yani anlam bize ne diyor? Çalışma işi ve yorulma işi gerçekleşmedi. Dolayısıyla ne olur? Anlamca olumsuz olur. Devam ediyoruz. Senden ayrı kalmaya takatim mi var? Bakın cümlenin yazımında yukarıdaki beş olumsuz ifadeden hiçbiri yok. Bu cümleyi biçimce olumlu yapar. Takatim mi var? Bu cümleyi biçimce olumsuz yapar. Ama anlamına bakalım.
Takatim yok demek istiyor. Bakın anlamda yok ifadesi var. Demek ki anlamca olumsuz. Bu şekilde arkadaşlar eğer cümlenin yazımında bu olumsuzluk bildiren ifadelerden hiçbiri yazmıyorsa o cümle biçimce olumludur. Ama cümlede aynı cümlede yüklemde bildirilen iş gerçekleşmiyorsa bu cümlemiz anlamca olumsuzdur. Şimdi bu durumun tam tersine bakalım. Yani neyi inceleyeceğiz bu defa? Biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümlelere bakacağız. Bir cümlenin biçimce olumsuz olabilmesi için cümlenin yazımında mame, mazme, sız, siz ve yok değil ifadelerinden biri mutlaka bulunmalı. Bu bunlardan biri, en az biri bulunursa cümlemiz biçimce olumsuz olur. Ama cümlede bildirilen iş de gerçekleşirse, cümlede belirtilen iş de gerçekleşirse o cümlemiz anlamca olumlu olur. Şimdi birlikte inceleyelim. Bu işten anlamıyor değiliz. Bakın cümlemizde ne var? Hem değiliz var hem mame olumsuzluk eki var. Ama anlama bakalım. Ne demek istiyoruz? Anlıyoruz. Dolayısıyla cümle biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Devam edelim. Şöyle, sen çağırırsın da ben gelmez miyim? Bakın burada bir ne var? Mazmez olumsuzluk ifadesi var, eki var. Dolayısıyla biçimce olumsuz oldu. Ama cümle ne demek istiyor? Gelirim. Yani anlamca olumlu arkadaşlar. Diğer cümlemize bakalım. Telaşlanma, sanki gidecek yerin mi yok? Bakın yok ifadesi cümleyi biçimce olumsuz yaptı. Ama anlama bakalım. Ne demek istiyor? Yani gidecek yerin var. Anlamca olumlu. Devam ediyoruz. Derse karşı ilgisiz olduğunu söyleyemem. Bakın hem sız siz var hem mame var. Dolayısıyla bu cümlemiz olumsuz. Ama anlam bize ne diyor? Anlam bakımından cümlenin ifadesine ilgili. Yani ilgili olma işi gerçekleşiyor. Dolayısıyla anlam bakımından olumlu. Burada hemen bir ipucu vermek istiyorum. Eğer bir cümlede olumsuzluk bildiren iki ifade varsa arkadaşlar o cümle anlamca olumludur. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi. Böyle bir ipucunu da kullanabilirsiniz. Hemen özetleyelim. Eğer cümlede burada bildirdiğimiz olumsuzluk ifadelerinden biri varsa o cümle anla, e, biçimce olumsuz olur. Ama cümlenin yükleminde belirtilen iş gerçekleşiyorsa o cümlemiz biçim, anlamca olumlu olur. Örneklerimiz de bize bunu göstermiş oldu. Devam edelim. Şimdi gelelim basit bir başlığa, o da soru cümlesine arkadaşlar. Nedir soru cümleleri? Bizden cevap bekleyen cümlelere biz sor, e, soru cümlesi diyoruz. Türkçe'de iki türlü soru cümlesi var. Birincisi gerçek soru cümlesi. Yarışmada hangi okul birinci oldu? Bu bir gerçek soru cümlesidir çünkü cevap bekleniyor. Bu güzel yemekleri yaptı, kim yaptı? Yine gerçek bir soru cümlesidir. Cevap bekleniyor. Bir de arkadaşlar biçim bakımından soru cümlesi olmasına rağmen asıl amacın cevap beklenmek olmadığı cümlelerimiz var. Biz bunlara ne diyoruz? Sözde soru cümlesi diyoruz.
Sözde soru cümlesi. Bakalım. Nasıl unuturum seni ey yar? Arkadaşlar burada aslında evet bir soru cümlesidir ama cevap beklenmiyor. Unutmam demek isteniyor. Ya da ben hiç böyle şeyler yapar mıyım cümlesi aslında biçim bakımından bir soru cümlesidir ama amaç burada cevap beklemek değil, böyle bir şeyi yapmayacağını ifade etmektir. Dolayısıyla soru cümleleri gerçek ve sözde soru cümlesi olmak üzere ikiye ayrılacak. Devam edelim. Şimdi gelelim yapılarına göre cümleler. Arkadaşlar ilkin basit cümleye bakacağız. Basit cümle. Nedir basit cümle? Arkadaşlar bu tür cümlelerde tek yargı bulunur ve bu cümlede fiilimsiye yer verilmez. Hemen bakalım. Çok güzel resimler çiziyor. Yüklemimiz çiziyor. Burada bir tane yargı var. Cümleye bakıyoruz. Hiç fiilimsi var mı? Yok. Demek ki basit. Polisiye filmlere ilgi duyuyor. İlgi duyuyor yüklem. Cümleye bakıyorum, fiilimsi var mı? Yok. Demek ki basit. Bu zorlu yolu ancak bir saatte aşabildik. Aşabildik yüklem. Cümleye bakıyoruz. Fiilimsi var mı? Yok. Dolayısıyla üç cümlemizde de arkadaşlar bir tane yargı bulunduğu için ve cümlelerde fiilimsiye yer verilmediği için bunlara ne diyeceğiz? Basit cümle diyeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi gelelim birleşik cümleye. Arkadaşlar Türkçe'de birleşik cümle, girişik birleşik cümle, koşullu birleşik cümle ve iç içe birleşik cümle olmak üzere üçe ayrılacak. Genelde sorularda bu üçüne yer verilecek. Şimdi sırasıyla başlayalım. İlkin girişik birleşik cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Nedir girişik birleşik cümle? Fiilimsiye yer verilen cümledir. Cümlede yan cümle bulunur. Her fiilimsi bir yan cümledir. Buraya dikkat. Fiilimsiye yer, yer verilen cümledir. Her fiilimsi bir yan cümle ya da yan cümlecik oluşturur. Eğer soru kökünde size yan cümlecik ifadesi verilmişse, bununla ilgili bir soru soruluyorsa siz burada mutlaka fiilimsiyi arayacaksınız. Şimdi biz de örneklerimizi inceleyelim. Önce yüklemleri belirleyelim arkadaşlar. Bütün gün evde oturup film izledi. İzledi yüklem. Şimdi izledi yükleminin dışında bir de fiilimsi lazım. Bakın bütün gün evde oturup, oturup, ıp ipten dolayı bir fiilimsidir. Zarf fiildir. Dolayısıyla cümlemiz ne oldu? Girişik birleşik cümle oldu. Diğer örneğimize geçelim. Depremde yıkılan evler, bozulan altyapı bu yıl yeniden yapıldı. Yapıldı yüklem. Peki cümlemizde fiilimsi var mı bakalım yüklem dışında? Depremde yıkılan evler derken yıkılan, bozulan altyapı derken bozulan, an enden dolayı iki tane sıfat fiil var. Dolayısıyla bu cümlemiz ne oldu? Girişik birleşik cümle. Devam edelim. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Onu görünce yüzünü buruşturarak yanımızdan uzaklaştı. Uzaklaştı yüklem. Şimdi yüklem dışında fiilimsi bulalım. Onu görünce ınca ince zarf fiil. Yüzünü buruşturarak, buruşturarak, arak erek zarf fiil. Dolayısıyla burada da fiilimsi bulunduğu için ne olacak? Girişik birleşik cümle olacak. Bakın burada bir fiilimsi var. Bu ne demektir? Bir yan cümle demektir.
Burada iki tane arkadaşlar fiilimsi var. Bu ne demektir? İki tane yan cümle demektir. Yine son cümlemizde de iki tane fiilimsi var. Bu ne demektir? İki tane yan cümle demektir. Fiilimsi eşittir yan cümle, unutma sakın. Devam ediyoruz. Şimdi geldik koşullu birleşik cümleye. Nedir koşullu birleşik cümle? Yan cümleci sase şart kipiyle kurulan cümledir arkadaşlar. Burada temel yargının gerçekleşmesi bir şarta bağlanmıştır. Şimdi birlikte bakalım. Odandaki eşyaları toplarsan seni sinemaya götürürüm. Hemen yüklemi belirleyelim. Götürürüm, yüklem. Peki şart anlamı var mı? Var. Nerede bakın? Toplarsan, sase. Dolayısıyla bir şart kipiyle oluşmuş yan cümle var. Koşullu birleşik cümle oldu. Devam edelim. Diğer cümlemize bakalım. Düzenli ve verimli çalışırsan başarılı olursun. Başarılı olursun. Başarılı olmak yüklem. Peki ne zaman ya da hangi şartta başarılı olursun? Düzenli ve verimli çalışırsan. Bakın çalışırsan sase kipi, kipi var. Dolayısıyla burada bir şart kipiyle oluşmuş yan cümle var. Koşullu birleşik cümle ortaya çıkmış oldu. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim iç içe birleşik cümleye. Nedir iç içe birleşik cümle? Bir cümle başka bir cümlenin içinde yer alır ve onun bir ögesi olursa iç içe birleşik cümle olur. Kısaca doğrudan aktarımların yapıldığı cümledir. Hemen bakalım. Öğretmenimiz son derste vereceğiniz kararlarda çok etraflı düşünmelisiniz dedi. Bakın temel cümlenin içinde ne var arkadaşlar? Başka bir cümle var. Ya da akşam geç olmadan eve dön diyerek çocuğu uyardı. Yine temel cümlenin içinde ne var arkadaşlar? Bir başka cümle var. Bu şekilde eğer temel cümlenin içinde bir başka cümleye yer verilirse, iki örneğimizde de olduğu gibi biz buna ne diyeceğiz? Girişik birleşik cümle diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi geldik sıralı cümleye. Sıralı cümle arkadaşlar birden fazla cümlenin virgül ya da noktalı virgül ile arka arkaya yazıldığı cümlelerdir. Peki nerede virgül, nerede noktalı virgül? Eğer birbirine bağladığımız cümlelerin içinde hiç virgül yoksa virgülle cümleleri bağlayacağız. Ama birbirine bağladığımız cümlelerin içinde virgül varsa bu defa iki cümleyi ya da birden fazla cümleyi noktalı virgülle bağlayacağız. Hemen bakalım. Burada ateş yakamazsın. Birinci cümle, bakın arkadaşlar. Dumanı insanları rahatsız ediyor. İkinci cümle. Arada ne var? Virgül var. İki cümleyi neyle bağladık? Virgülle. Konuşmacı çok güzel bir noktaya temas etti. Birinci cümle arkadaşlar. Bizim için çok faydalı bir konuşmaydı. Bakın ne oldu? İkinci cümle. İki cümleyi neyle bağladık? Virgülle. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bakın arkadaşlar, sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Birinci cümle. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. İkinci cümle. Yine iki cümleyi neyle bağladık? Noktalı virgülle. Notumuzu tekrar edelim.
İlk iki cümlede cümlenin içinde hiç virgül olmadığı için iki cümleyi neyle bağladık? Virgülle. Ama son örneğimizde cümlelerin içinde virgül olduğu için iki cümleyi neyle bağladık? Noktalı virgülle. Noktalama işaretleri sorusunda karşına çıkar. Dikkatli ol. Devam edelim. Gelelim bağımlı sıralı cümleye. Arkadaşlar, öge ortaklığı bulunan cümleleri biz bağımlı sıralı cümle diyoruz. Öge ortaklığı bulunan. Hemen bakalım. Burada çeşitli yemekler yapılıyor, ihtiyaç sahiplerine yardım ediliyor. Şimdi yapılıyor yüklem. Nerede yapılıyor? Bakın burada. Dolaylı tümleç. İhtiyaç sahiplerine yardım ediliyor. Yardım ediliyor yüklem. Peki nerede yardım ediliyor ihtiyaç sahiplerine? Yine burada. Dolayısıyla ne oldu? Burada dolaylı tümleci her iki cümle içinde ortak oldu. İşte dolayısıyla öge ortaklığı bulunduğu için bağımlı sıralı. Öğretmen sınıfa geldi. Hemen işaretleyelim. Geldi yüklem. Vakit kaybetmeden derse başladı. Başladı yüklem. Peki gelen kim? Öğretmen. Derse başlayan kim? Öğretmen. Dolayısıyla her iki cümle için öğretmen öznesi ortak olduğu için burada bağımlı sıralı cümlemiz mevcut. Bu arada herhangi bir öge olabilir. Yani özne ortak olabilir, dolaylı tümleç ortak olabilir. Hiç önemli değil. Devam edelim. Şimdi gelelim arkadaşlar bağımsız sıralı cümleye. Burada ise öge ortaklığı yoktur. Yani bu cümlelerde öge ortaklığı bulunmaz. Bakalım. Kazadan sonra çok sarsıldı. Sarsıldı yüklem. Şöyle. Sarsılan kim? O gizli özne. Ne zaman sarsıldı? Kazadan sonra. Zarf tümleci. Ne kadar sarsıldı? Çok sarsıldı. Zarf tümleci. Hepimiz ona yardım ettik. Arkadaşlar yardım ettik yüklem. Yardım eden kim? Biz gizli özne. Hepimiz pardon. Hepimiz gizli öz, e, gerçek özne. Kime yardım ettik? Ona yardım ettik. Dolaylı tümleç. Görüldüğü üzere iki cümle arasında hiç öge ortaklığı yok. Bunlar bağımsız sıralı cümle oldu. Devam edelim. Şimdi diğer cümlemize bakalım. Çok hızlı araba kullanıyor. Şimdi arkadaşlar kullanıyor yüklem. Kullanan kim? O. O ne kullanıyor? Araba kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Çok hızlı kullanıyor. Zarf tümleci. Yolcular tedirgin oldu. Tedirgin oldu yüklem. Tedirgin olan kim? Yolcular. Bakın iki cümle arasında hiç öge ortaklığı yok. Dolayısıyla ne olacak? Sıralı cümle. Bu şekilde öge ortaklığı olmayan cümlelere bağımsız sıralı cümle diyoruz. Öge ortaklığı varsa bağımlı, öge ortaklığı yoksa bağımsız. Devam edelim. Gelelim bağlı cümleye. Arkadaşlar burada az önce sıralı cümleye benzer aslında.
Birden fazla cümlenin bağlaçlarla arka arkaya bağlandığı cümlelerdir. Bakın sıralı cümleyi neyle oluşturduk? Virgül ya da noktalı virgülle. Ama bağlı cümleyi neyle oluşturacağız? Bağlaçlarla. Hemen bakalım. Yollar açıldı. Arabalar hareket etmeye başladı. Bakın iki tane cümlemiz var. Biz bu iki cümleyi neyle bağladık? Ve bağlacıyla bağladık. Devam edelim. Okula gelemedim çünkü çok hastaydım. Bakın iki cümlemiz var arkadaşlar. Biz iki cümleyi neyle bağladık? Çünkü bağlacıyla bağladık. Birinci cümlede ve bağlacı, ikinci cümlede çünkü bağlacı birden fazla cümleyi bağladığı için ne oluştu arkadaşlar? Bağlı cümle oluştu. Devam edelim. Az önceki mantıkla hareket ediyoruz. Şimdi geldik bağımlı bağlı cümleye. Yani öge ortaklığı bulunan cümleye arkadaşlar. Birlikte bakalım. Şimdilik burada kalalım. Ama şu birinci cümlemiz. Ama yarın erkenden yola çıkarız. Şimdi arkadaşlar kalalım yüklem. Kalacak olan kim? Biz gizli özne. Çıkarız yüklem. Çıkacak olan kim? Biz gizli özne. Yani biz öznesi her iki cümle içinde ortak olduğu için bağımlı bağlı oldu. Devam edelim. Murat Bey toplantı için evrakları hazırladı. Murat Bey toplantı için evrakları hazırladı. Hazırladı yüklem. Fakat toplantıya katılamadı. Katılamadı yüklem. İki cümlemiz var. Peki hazırlayan kim? Murat Bey. Katılamadı. Katılamayan kim? Murat Bey. İki cümle içinde öznemiz ortak oldu mu arkadaşlar? Ortak oldu. Dolayısıyla ne olacak? Yine bağımlı bağlı cümle olacak. Devam ediyoruz. Geldik bağımsız bağlı cümleye. Yani öge ortaklığı bulunmayan cümlelere arkadaşlar. Evde hazırlıklar tamamlandı. Bakın tamamlandı yüklem. Tamamlanan ne? Hazırlıklar. Nerede? Evde. Ve misafirler yavaş yavaş gelmeye başladı. Başladı yüklem. Başlayan kim? Misafirler. Misafirler neye başladı? Yavaş yavaş gelmeye başladı. Görüldüğü üzere arkadaşlar iki cümle arasında hiç öge ortaklığı yok. Dolayısıyla ne olacak? Bağımsız bağlı olacak. Diğer örneğimize de bakalım. Bahçedeki ağaçları budamaya başladı. Fakat iş bitmeden makas kırıldı. Arkadaşlar başladı yüklem. Başlayan kim? O. O neye başladı? Bahçedeki ağaçları budamaya başladı. Dolayısıyla dolaylı tümleç. Fakat iş bitmeden makas kırıldı. Kırıldı yüklem. Kırılan ne? Makas. Ne zaman kırıldı? İş bitmeden. Yine iki cümle arasında hiç öge ortaklığı olmadığı için arkadaşlar ne olacak? Bu cümlelerimize bağımsız bağlı cümle diyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar cümle türlerini bitirmiş oluyoruz. Umarım sizler için faydalı olur. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.